Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bir gün Übey bin Kâb'a diyor ki Kur'an-ı Kerim takva ile başlıyor. Nasıl? Elif, la, mim, zâlikel kitâb, la raybe fî, huden lil müttakin. Ve ayeti Kur'an-ı Kerim'de hayli takva ayetleri geçiyor. Nedir? Şunu bir anlat bana bakalım diyor takvayı. Übey bin Kâb radıyallahu anh da diyor ki Ömer radıyallahu anh, sen diyor hiç dikenli bir yolda yürüdün mü? E yürüdüm. Ne yaptın peki? Ayağıma diken batmaması için elimle elbisemi çektim. Ayaklarımın ucunda baka baka dikkatli bir şekilde yürüdüm. İşte diyor Übey bin Kâb, takva budur Ömer. Ama bugün olayı sadece sokaktaki diken olarak düşünmeyin. Topraktaki diken olarak düşünmeyin. Kalbinize batan dikenler, gözünüze batan dikenler, kulağımıza batan dikenler, değil mi? Yuvamıza batan dikenler, diken her taraf diken şimdi kıymetli kardeşlerim. Gerçekten her taraf, her tarafımızdan dikenler var. Sokaklarda ayrı dikenler var, afişlerde ayrı dikenler var. Ya bir otobüs durağında bile şöyle rahatça etrafa bakıp da otobüsünüzü beklemiyorsunuz. Gözünüze çok daha kötü dikenler batıyor. İslam sokaklarında, Müslüman şehirlerinde gözünüze Allah'ın razı olmadığı afişler, şunlar bunlar bakıyor. Kullanılan diğer cebimizdeki aletler vesaire her taraftan dikenler bir tarafımıza batıyor. İşte bütün bu dikenlere batmama gayretinde olmak. E hocam nasıl batmama gayretinde olacağız? İşte siz gözünüzü koruyacaksınız. Siz dilinizi koruyacaksınız. Siz kulağınızı koruyacaksınız. Siz parmaklarınızı koruyacaksınız. Değil mi? En çok da batan, bunu sık sık söylüyorum kıymetli kardeşlerim, şu anda da en çok dikenler parmaklarımıza batıyor. Evet. En çok dikenler parmaklarımıza batıyor. Herkesin parmağı bir yere takılıyor böyle. Ama Allah Teala biz sizin parmak uçlarınızı da dirilteceğiz diye buyurduğuna göre hakikaten bize ahirette ellerimiz şahitlik edecek, ayaklarımız şahitlik edecek. O zaman elimiz nereye dokunuyor, parmağımız nereye dokunuyor, gözümüz nereye dokunuyor, kulağımız nereye açılıyor, ayaklarımız nereye doğru kayıyor, nereye akıyor? Bunların hesabını yapmak durumundayız. Niye? Cenab-ı Hak bize çok büyük ecirler veriyor. Bu takva sahipleri için ben cennet hazırladım diyor. Biraz sonra o ayeti kerime açacağım. Hani cennet ucuz değil, cehennemde lüzumsuz değil diyor değil mi İslam büyükleri? O kadar ben keyfime göre yaşayacağım. Sonra da Ya Rabbi beni cennetime koy diyeceğim. Hiçbir irade ortaya koymayacaksın. Hiçbir gayret koymayacaksın. Malın kıymetli, canın kıymetli. Bir de keyfince yaşayacaksın. Hani bir hadis-i şerif var yine şimdi hatırıma geldi. Bir sahabi geliyor Resulullah Efendimiz'e biat edecek.
Allah'ın Resulü diyor ki namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, zekat vereceksin, cihad edeceksin. Şöyle duruyor sahabe. E, namazı kılarım diyor, tamam. Oruç da tutarım. Ama zekata gelince iş zor diyor. Yani ben hepsini nasıl vereceğim malımı yani? Mal canın yongası. Sonra cihat diyor. E bir de orada ölürsem ne olacak? Aynen böyle söylüyor. Ya Resulullah diyor, ben namazı kılayım, orucu da tutayım. Ama diyor, ben canımın çok kıymetli, ölürüm kalırım, cihada gidemem ben. E sonra e, çok da fazla bir malım yok diyor. Ondan da bir şey çıkmaz diyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir bakıyor ona. Elini de tutuyor. Şöyle bir gel bakalım diyor. Şöyle bir elini silkeliyor Resulullah Efendimiz. Malın kıymetli, canın kıymetli, namaz kılarım, cennete giderim diyorsun. Yok öyle şey. Gidemezsin. Malını da ortaya koy, canını da ortaya koy, namazı da kıl, cennete girersin o zaman. Tabi Efendimiz böyle biraz da o celali bakışıyla olunca sahabe, heybetli bakışı diyelim, sahabe korkmuş. Aman ya Resulullah, özür dilerim. Cihada da gideceğim, zekatı da vereceğim, cennete gideceğim. Ha. Onun için e, elbette ki hani biraz önce dedim ki hocam, e, diyeceksiniz ki hocam nasıl koruyacağız yani? O kadar üstümüze geldi ki. Gözümüzün içine batıyor, dilimizin ucuna geliyor her şey. Ya zor tutmak yani. Değil mi? Hakikaten gıybet dilimizin tam ucuna geliyor. Yalan tam dilimizin ucuna geliyor böyle. İnsanı tutabilmesi zor. Haram olan şeyler tam böyle gözünüzün ucuna geliyor. Midenizin önüne geliyor adeta yani. Tam önünüze sunuyorlar haram o şeyleri yani. Anonsunu yapıyorlar. Aman şunu ye, aman şunu ye, aman şunu iç. Değil mi? E peki nasıl kurtaracağım kendimi? İnşallah Yusuf Aleyhisselam'ın söylediği gibi maazallah diyerek. Ben Allah'a sığınırım. Evet. Bütün haramlara karşı insanın kullanacağı bir kelime var. O da maazallah. Ben Rabbime sığınırım. Evet. Maâzallah, ben Rabbime sığınırım deyip ve daha sonra da hatta Rabbi sicnü ahabbu ileyye mimma yed'uneni ileyh. Ya Rabbi, bana teklif edilen bir günahı işlemektense zindanda girmeye razı olurum. Hiç sadece zindan değil, mahrumiyet yani. Bir günahı işlemekten, bir haramı işlemektense ben diğer şeyleri feda ederim. Birisine iftira edip de makam kazanmaktansa makamdan geri düşmeye razı olurum. Birisine başka türlü bir zarar verip zengin olmaktansa fakir olmayı tercih ederim.
Değil mi? Aslında bu geniş bir manadır yani. Dolayısıyla bugün bir maadallah aynen Yusuf Aleyhisselam'ın söylediği noktaya geldi. Şu toplumda maadallah diyenler inşallah Yusuf Aleyhisselam'ın sonunda nail olduğu o büyük devlete, o büyük izzete nail olurlar. Evet, zamanımız gerçekten maazallah deme zamanı. Çünkü adeta büyük bir taarruzun, büyük bir saldırının altındayız. Malımıza, canımıza, gözümüze, kalbimize ciddi saldırılar var. Bunlara karşı da önce maazallah demek gerekiyor. Bu bakımdan Übey bin Kâb diyor ki işte takva budur. Peki takvanın başı ne? Küfür ve şirkten ateşe düşmekten kaçar gibi kaçmak en başta.